Arkadaşlar merhaba. Ben size diyorum ya, sekiz yaşında ne yaşadın, yedi yaşında ne yaşadın, bir o alanı görsek de sizin hatırlamanız çok önemli. Birincisi, eğer hatırlamıyorsanız, olayı hatırlamıyorsanız ya da bir utanma duygusuyla paylaşamıyorsanız hiç önemli değil. Bana duyguyu da yazabilirsiniz. Ben sizin onu nasıl aktardığınıza bakarım. Sizde neler yarattığına bakarım. Eğer olayı hatırla, hiç hatırlamıyorsanız o zaman şöyle yapın. Mesela o olayı söyleyin. İşte deyin ki sekiz yaş. sekiz, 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 sekiz sayısını yirmi bir kere söyleyin ya da otuz kere. Ve deyin ki bu bana ne hissettiriyor? İlk hissettiğiniz duyguyu yazın. Tamam mı? O duygu, o duyguyu hissedin. Bu da bir arınmadır. Eğer olay hatırlıyorsanız, eğer olayı hatırlıyorsanız arkadaşlar, olayı hatırlıyorsak şöyle bir şey yapacağız. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben orayı temizliyorum ama bunu yaparsanız, eğer bu travma kodlamanız size duygu sıkışıklığı yaratmışsa bir regresyon çalışması gibi daha kolay arınmanıza yol açar. Şimdi ne yapıyorsunuz? sekiz yaşınızı hatırladınız. Diyelim ki olay işte okulda arkadaşlarınız, öğretmeniniz tarafından işte aşağılanma gibi gibi bir şey. Şimdi o sahneye önce şöyle bakın arkadaşlar, bütün çalışmaları aynı şekilde yapacaksınız. Önce bu yaşınızda tam bu halinizdeki kişi olarak film izler gibi o yaşınızı izleyeceksiniz. Ve oradaki çocuğun, o çocuk halin, ha çocuk da olmayabilirsiniz, geçen sene yaşamış olabilirsiniz de, büyüklük yaşında pek travma olmuyor arkadaşlar. Genellikle sıfır on iki yaş arasında travma oluyor. O çocuk halinizi izlerken o duyguyu hissedin, hissedin, izleyin oradaki çocuğu. Duygular tavana yaptığı anda sahneye girin bu yaşınızda. Yani tam dayak yiyecekken, tam şiddete uğrarken izin vermeyin onun onu yaşamasına ve girin, kucaklayın oradaki çocukluğunuzu. Her şey bitti. Seni artık kimseye bırakmayacağım. Sana kimsenin zarar vermesine izin vermeyeceğim. Ve ona deyin ki seni burada bırakıp büyümeyi seçtiğim için, kaçtığım için özür dilerim. Ben büyüdüğümde gerçekten bu acıları unutacağımı düşünmüştüm. Oysa ki seni burada bıraktığımı şimdi fark ediyorum. Konuşun onunla, çocukluğunuzda konuşun. Artık gel, seni annene babana bile bırakmayacağım. Bana güvenebilirsin, bana inanabilirsin. Ben dönüştüm, ben çok güçlüyüm. Artık bana inan deyin, kucaklayın onu, sarılın çocukluğunuza ve onu güvenli ilahi bahçenize ya da dünyanıza götürün. Orasının sadece size ait olduğunu, hiç kimsenin giremediğini söyleyin. Bak burada istediğin kadar gezebilirsin, yiyebilirsin, oynayabilirsin. İşte sana istediğini alabilirim. Yani ne istiyorsa orada yapsın. Onun mutlu olduğunu bir görün, bir izleyin, tamam mı? Sen burada istediğin kadar oyna deyin.
Ben buradayım. Her an beni çağırdığında yine geleceğim. Sen burada güvendesin ve oynamaya devam et ya da işte hediyelerini almaya devam et ya da yemeye devam et diyebilirsiniz. Çıkın oradan. Sahneye, o acı sahnesine tekrar yarım kalmıştı ya, girin ama bu yaşınızdaki halinizle. Kim size bu zarar veriyor? Babanız mı, anneniz mi, arkadaşınız mı? Ona o çocuklukta söyleyemediğiniz her şeyi söyleyin. Gerçekten beni mahvettin, hayatımı mahvettin diyebilirsiniz. Senden utanç duyuyorum diyebilirsiniz. Aktarın, aktarın, aktarın. Bana bunu yapmana izin vermeyeceğim. İşte haddini bil dedikten sonra biliyor musun deyin, sen affedilmeye layık değilsin. Küçücük bir çocuğa neler yapabiliyorsun? Ama biliyor musun, ben seni önce kendi iyiliğim için ve bu yaşamı ben seçtiğim için affediyorum. Çünkü affettiğimde tekamül edeceğimi, yüceleceğimi, yükseleceğimi biliyorum. Seni de olduğun gibi kabul ediyorum. Hatalarınla, günahlarınla. Ama senin yüklerini aldığımı, bu yaşıma kadar taşıdığımı fark ediyorum. Artık seni özgür bırakıyorum. Sen de ona aitsin, ben de ona aitim. Ben nasıl hayatımı dönüştürmeyi seçtiysem, ilerlemeyi seçtiysem sen de seçebilirsin. Artık benden beslenmeyi bırak. Seni hayat alanımda özgür bırakıyorum deyin. Bırakın gitsin. Yani bırakın gitsin. Nereye gitmek istiyorsa o kişi kimse. Zaten orada büyük bir rahatlama hissedeceksiniz. Zaten bağırıp çağırırken ağlayacaksınız. Ben uzun yapmadım bunu ama siz uzatabildiğiniz kadar uzatın. Ağlayın, şey yapın, söylenin, ne diyeceksiniz? Zaten arkadaşlar bırakıp gittiniz, affettiniz, orada biter. Bu çok güzel bir çalışmadır. Zaten o gün size tacize mi uğradınız, şiddete mi uğradınız, konuşamadığınız için hastasınız. Kimseyle paylaşamadığınız için hastasınız. O gün o yaşadıklarınızı o sahnede alt benliğinizde gidip o insana yaşadığınızda işte oradaki parçanızı, ruh parçanızı bu alana getiriyorsunuz. İnsanın ruh parçaları deneyim yaşadığı alanda mesaj almazsa orada yaşamaya devam eder. Yani üç yaşınız orada kalıyor, beş yaşınız orada kalıyor. Aldık, getirdik, dedik ki tamam güvendesin, bunu çözdüm. <clears throat> Bunu her yaşınıza yapabilirsiniz, her travmanıza yapabilirsiniz. Yazın bunları, hatırlayın. Travmalar hiçbir defterinizde kalmasın. Yazıp, yırtıp atabilirsiniz. Gerek yok. Onlara bakıp bakıp ne yapacaksınız? Acı senaryolarınız kaldığı anda bakın söz uçar yazı kalır deniyor ya, tekrar etmeye devam eder. Çünkü mühürdür. Ben size diyorum ya, geri bildirim verin, mühürleyin. Yazdığınız her şey kaderiniz olur. Travmaları ya da olumsuzlukları yazmayın. Yazacaksanız yırtıp atın, dönüştürdüklerinizi yazın. Evet, ben iki yaşında ne yaşadığımı fark ettim, çözdüm. Şükürler olsun bugün harikayım. Bugün gücümü hissettim. Ve o yaşadığım olayın aslında bana sevgiyi öğretmek için geldiğini fark ettim. Yani sevgisiz bir ailedeysen sen, Dayaktan kurtulamamışsan sevgiyi öğrenmeye gelmişsindir, şefkati öğrenmeye gelmişsindir, merhameti öğrenmeye gelmişsindir. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Bazen seçiminizin tam tersi bir aile havuzuna düşersiniz. Bazen de aynı bir havuza düşersiniz. Bu da sizin seçiminiz. Bazı kullar çabuk tekamül edebilmek için acı senaryosu dolu bir hayatı çekiyorlar. Her acıyı çabuk deneyimleyeyim, yükseleyim, bu son enkarnemde artık cennet boyutunu kazanayım diyorlar. Ama dünyaya <laughs> gelince böyle işler böyle olmuyor. Çünkü neden bunu yaptıklarını bilemiyorlar. Olayda kalıyorlar. Mesajda değil, olayda kalıyorlar. Bunu da bu şekilde yapın. Acılarınızı hiçbir yere not almayın. Günlük yazabilirsiniz ama <clears throat> insanlar gerçekten, bakın arkadaşlar, mutluluklarımızı ne kadar çabuk anlatıyoruz değil mi? Bir şunu fark edin. İşte mutlu anlarımızı ya anlat, anlatamıyoruz bile. Ya ben öyle bir aşık oldum ki, o kadar güzel bir duygu ki, duyguydu ki, onun bakışı, onun sesi, kaç kişi bunu anlatabiliyor? Ama ben yapayalnız kaldım, berbattı, çok kötü hissettim, aldatıldım. Bunu defalarca travmalarımızı vurgulaya vurgulaya anlatabiliyoruz. Bu biraz insanın çukur halindeki tekamülü seçtiğini gösteriyor bizlere. O yüzden oradan çıkın. Her zaman size ne diyorum? Lütfen olumlu şeyleri abartın. Olumlu şeyleri bastıra bastıra anlatın. Güzeli bastıra bastıra anlatın ki çukurdaki hayat hikayeniz tepelere dönsün. Yani artık o çukurun kapanması arkadaşlar oraya toprak atarak sağlanacak. Toprak da bizim duygularımızın onarılmasıdır. Çukuru kazmaya, çukuru beslerseniz onu yerin altına doğru kazmaya devam edersiniz. Lütfen böyle yapmayın. Çukuru kazmak yerine onu toprakla doldurup artık bitirin. Tamam, artık yeter. kırk sene ben bu çukurda yaşadım, yirmi sene ben bu çukurda yaşadım. Yeter. Mutlu olmadım. Acıdan ne kadar beslendiğinizi fark edin. Ne kadar zor verdiğinizi. Aslında arabanıza bakın, işte maaşınıza bakın, kıyafetlerinize bakın, dolabınıza bakın. Ama ne kadar fakir kafayla yaşadığınıza da bakın. Ne oluyor deyin kendinize, ne oluyor? Vermede çok zorlanma var. Yani siz gerçek vermeyi öğrenmeye geldiniz zaten burada. Yani bu o kadar çok önemli bir şey ki arkadaşlar. Ya ben başkasına verebiliyorum bilmem ne. Hayır, o verdiğinizi zannettiğiniz şeyler de bir şey almak için veriyorsunuz. İyi arkadaş desinler, iyi işte anne baban takdir etsin. Verin bakalım kendinize, verin bakalım e, şifanıza, verin bakalım e, hiç nefsinizin kan bağı olmayan kişilere verin. Aranızda kan bağı olmayan kişilere verin bakalım nasıl olacak, nasıl bir verme yaşayacaksınız. İstemeden vermek kadar kutsal bir şey yok. İstemeden verebilirsiniz.
Gayret içinde olabilirsiniz. Çaba değil, gayret yani eylem planında olabilirsiniz. Bu çok önemli. Bunu da söylemek istedim. Bunu da buraya koyayım. Travmaları nasıl, nasıl çalışırım? Ne yapmam gerekiyor kısmı burada. Böyle yapabilirsiniz. Tamam mı? Arkadaşlar bir affetme çalışmasını bir kişiye birden fazla yapabilirsiniz ki bence yapmanız lazım. Çünkü özellikle anne, baba, eş gibi karmik ilişkiler bir kere affettiğinizde biraz çözülmeyebiliyor. Zaten affetme ihtiyacı duyuyorsunuz farkındaysanız. Yaparsınız. Yap ve bir yerde artık hayatınızda onu anlamaya başlamışsanız, onu sosyal medyada gördüğünüzde o yazara çok takibi bıraktıysanız, çok da umurunuzda değilse, artık bu kan bağı dediğiniz ya da o ilişki dediğiniz şey onarılmışsa affetme çalışmasını yapmanıza gerek yok. Ama hala kalbinizde zerre miktarda olsa bir kırgınlık, kızgınlık varsa yapın, devam edin. Çünkü bizim amacımız bu kalp frekansını en yüksek frekansa getirebilmek. Bu çok önemli, tamam mı? Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.